Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üslü sayıları işleyeceğiz. Bildiğiniz üzere üslü sayılar taban ve üstten oluşur. Nasıl yani şimdi diyeceksiniz. Atıyorum mesela şuraya bir sayı yazayım. Burada gördüğünüz altı rakamı taban oluyor arkadaşlar. Bu gördüğünüz üstteki ise bakın kendiniz bile diyorsunuz üstteki üst diyoruz. Bunu öğrendiğimize göre şimdi bazı kelimeleri kavrayabiliriz. Bir sayının kendisiyle çarpımına o sayının karesi denir. Nasıl yani? Buradaki gördüğümüz gibi bir sayının kendisiyle çarpımına o sayının karesi denir. Açılımını yapalım bu sayının. altı çarpı altı. Yani bakın gördüğünüz gibi kendisinin karesi oluyor. Gelelim ikinci maddemize. Bir sayının kendisiyle üç kez çarpımına o sayının kübü denir. Kübü demek bir sayıyı üç kez çarpmak. Kendisiyle yani. üç kez çarpın. Örneklere gelirsek yedi üssü iki sayısı yedi çarpı yedi eşittir kırk dokuzdan oluşuyor. Bu sayının yedinin karesi şeklinde okunur. beş üssü üç eşittir beş çarpı beş çarpı beş. beş kere beş yirmi beş. beş daha yüz yirmi beş. yüz yirmi beş sayısı beşin kübü şeklinde okunuyor. Şimdi gelelim birinci sorumuza. beş üssü iki eşittir beş çarpı beş. Bu da eşittir yirmi beşe. iki üssü üç ise kübü, yani ikinin kübü. iki çarpı iki çarpı iki eşittir iki kere iki dört, dört kere iki daha sekiz. Bir de artı yedi var. Şimdi biz burada işlemin sonucu kaçtır diyor. Aralarında toplama işlemi var. yirmi beş artı sekiz artı yediyi toplayacağız. sekiz kere yedi on beş artı yirmi beş eşittir kırk arkadaşlar. Gelelim ikinci sorumuza. Küçük bir düzeltme yapayım arkadaşlar. Şurada küçük bir şey olmuş. Orası üç. Teknik bir şey. beşin karesi ile on üçün küpünün toplamı ifadesi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak gösterilmiştir? beşin karesi ile on üçün küpünün toplamı artı on üçün küpünün toplamı diyor fark ettiyseniz. Aşağıdaki hangisine doğru olarak gösterilmiştir diyor. Bunun gösterilimi hangisine doğru olarak gösterilmiştir bir bakalım. Zaten sanırım cevabı bulmuşum.
beş üssü üç artı on üç üssü iki olamaz. Çünkü biz burada küpünü değil karesini bulmamız lazımdı. Burada küpünü vermiş. Burada da yani bu işlemin tam tersini yapmış burada. Burada ise yanlış bir hata var. on üçün küpü böyle değil, üssü olarak bulunur. Böyle bulunamaz. Gelelim D'ye. D'de ise x'in de karesini almış. beşin aslında karesi alınması doğru. Ancak on üçün küpü alması lazımdı. Cevap B arkadaşlar. Gelelim bir sonraki soruya. Evet, tamam. Biliyorsunuz ki bu, bu tip sorularda işlem önceliği gerekir. Biz şimdi sizle işlem önceliği yapacağız. sekiz eksi sekiz eksi üç eşittir beş çarpı on iki eşittir altmış. Kolay bir soruydu şahsen. Şimdi dördüncü soruya gelelim. bin üç yüz elli artı iki yüz elli, çünkü ilk önce parantez, eşittir bin altı yüz. İsterseniz siz de kendi yönteminizle bulabilirsiniz. bin altı yüz bölü dördün karesini bulalım. dört kare eşittir dört çarpı dört, bu da eşittir on altıya. Burada bir bölüm yaparsak bin altı yüz bölü on altı bir tane vardır. Geri kalan sıfırları da buraya koyarsak cevap yüz. Evet arkadaşlar, bir sonraki sorumuza isterseniz geçelim. Bir dakika, tamam. Şimdi diyor ki yukarıda verilen işlemlere göre A artı B kaçtır? A bir kere on üssü, ay on iki üssü kübü, yani üç. Bu yüzden A şuraya yazayım, eşittir on iki. B ise iki tane olduğu için karesi oluyor. B de eşittir iki. Bunların ikisini toplarsak da on iki artı iki eşittir on dört. Cevabımız C. Son sorumuza gelelim arkadaşlar. Ali doğum günü partisine gelen on beş arkadaşının her birine üçer balon hediye etmiştir. Ali doğum gününe gelen her doğum gününe on beş arkadaşı geliyor. Her birisine üçer balon hediye etmiştir. Ali'nin geriye kalan balonu beş, beş tane geriye kalan balonu kalıyor. Buna göre tüm balonların sayısı gösteren işlem aşağıdakilerden hangisidir? Ali'nin doğum gününe on beş arkadaşı geliyor. Bu yüzden her birisine üç tane balon verecektir. on beş çarpı üç kırk beş. Bir de önceden bir e, beş tane balonu vardı Ali'nin. Artı beş diyoruz. Bu işlemi gösteren hangisidir diyor. Şimdi bulalım. on dört değil. on dört yine değil. C aslında sorumuzun cevabı. Ancak bir D'ye de bakalım. on beş artı üç. Parantez içinde gösterilmiş ancak burada bir işlem hatası var. O yüzden cevabı